Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Men kana yazunnu en len yansurahullahu fid dunya vel ahire felyemdud bisebebin ile's-sema thumme liyaqta' felyenzur hel yuzhibenne keyduhu ma yaghiz. Sadakallahul azim. Her kim Allah'ın dünya ve ahirette Resulüne asla yardım etmeyeceğini zannetmekte ise artık o kimse diyor Yüce Allah tavana bir ip atsın, uzatsın, boğazına geçirsin, sonra da ayağını yerden kessin. Şimdi bu baksın, bu kişi baksın. Acaba bu yaptığı hile, yani bu yaptığı bu iş, öfke duyduğu şeyi, yani Allah'ın peygambere yardımını gerçekten engelleyecek mi? Tabii ki engellemeyecek. Allah Teala her daim Resulüne yardım edecektir. Kafirler istemese de. Şimdi tefsire geçelim. Haza kelamun kad dahalehu ihtisar. Bu kelamda ihtisar vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'de veciz olduğundan dolayı çok böyle uzun uzadıya tafsilata girmiyor. Bazen ihtisarlar vardır. Ama manadan malumdur, bellidir yani. Vel mana ennallaha nasiru rasulihi fid dünya vel ahire. Allah Hazretleri Celle Celaluhu Resulüne hem dünyada hem ahirette yardım edicidir. Femen kâne yazunnu min hasidihi ve aadihi, düşmanlarından, hasetçilerinden kim zannederse neyi? Şunu. Ennallâhe yef'alu hilafa zalike. Yani Allah bunun hilafını yapacak. Yani yardım etmeyecek. Bunu zannederse. Ve yetma'u fihi, ve bunda da ümitlense. Ve yagizu ennehu yazferu bi matlubihi, ve o kişi öfkelendirse ne? Ennehu yazferu bi matlubihi. Yani peygamberin matlubuna ulaşmasını elde etmesine de öfkelenen kişi ne yapsın? فَلْيَسْتَقْسِ وُسْعَهُ, bütün bu gücünü ne yapsın? Sarf etsin, harcasın. وَلْيَسْتَفْرِغْ مَجْهُودَهُ. Aynı mana. Yani bütün gücünü kullansın. Nerede? Fi izaleti ma yagizuhu. Yani fi izaleti gayzihi yani. May masariye de yapabiliriz, may mevsule de yapabiliriz. Yani fi izaleti ma yagizuhu. Kendisini öfkelendiren şeyi izale etmede bütün gücünü ne yapsın? Sarf etsin yani.
Bi en yef'ale. Nasıl bütün gücünü sarf etsin? Bi en yef'ale. Men belaga minhu'l gayzu kulle meblagin. Bi en yef'ale men o kişi ki bi en yef'ale, benim burada bir nüshada eksiklik var, oraya eklemişim. Bi en yef'ale ma yef'alu men belaga minhu'l gayzu kulle meblagin. Hatta medde hablen. Öyle bir kişinin yaptığı şey yapsın ki, yani o kişi, yani öfke bütün her tarafını yapmış. Yani öfkede son mertebe uğraşmaya. Çok öfkelenmiş. Kişinin yaptığı gibi yapsın. Ne yapsın? Hatta medde hablen ile semai beytihi. Kendi evinin tavanına bir ip uzatsın. Evet. Fehtanak. Ve böylece kendini ne yapsın? Boğsun. Hani öldürsün. Hayatına son versin. Feliyanzur ve yusavvir fi nefsi. Kendi nefsinde bunu ne yapsın? Tasavvur etsin. Ennehu in fe'ale zalike. Bunu yaparsa hani tavana ip attı, boğazına geçirdi ve hayatına son verdi. Bunu yapması hel yuzhibu nasrallahi lezi yagizuhu. Kendisini öfkelendiren Allah'ın yardımını acaba giderecek mi? Tabii ki gidermeyecek. Allah'ın yardımını ne yapmaz? İzale edemez yani. Şurayı bir de okuyalım. Bi en yef'ale ma yef'alu men belaga minhu'l gayzu kulle meblagin. Yani öfke onun bütün benliğini kuşatmış. Bütün öfke hepsine, bütün zatına hakim olmuş kişinin yaptığı gibi yapsın. Ne yapsın? Hatta medde hablen ila semai beytihi. Ne yapsın? Evinin tavana bir ip uzatsın. Fahtanaka ve böylece kendini boğsun. Felyanzur ve yusavvir. Tabi felyanzur hel yuzibenne. Şimdi insan öldükten sonra, yani bu ona işaret ediyor. Tabi tefsirler, diğer tefsirler de söylüyorlar. Diyor insan kendini öldürdükten sonra bakamaz. Çünkü ölüp gider. Yani ölmeden önce hani düşünsün, yani tasavvur etsin. Acaba ben böyle yaparsam ne olur yani? Böyle yaparsam acaba Allah'ın peygambere yardımını engelleyebilir mi? Bunu düşünsün yani. O yüzden diyor ki فَلْيَنْظُرْ وَلْيُصَوِّرْ فِي نَفْسِهِ. Kendi nefsinde tasavvur etsin, düşünsün. اَنَّهُ اِنْ فَعَلَ ذَٰلِكَ. Yani bunu yaparsam, hayatıma son verirsem hel yuzhibu nasrallahi lezi yagizuhu. O kişiyi öfkelendiren Allah'ın yardımını acaba giderecek mi?
Şimdi ve summiyel ihtinaku kat'an. Şimdi dedi ki felyakta. Halbuki maksat yani kendini boğsun manasında. Niçin ona ihtinaka kat'a denmiş? Çünkü li'ennel muhtanika yakta'u nefesehu. Çünkü kendini boğan kişi nefesini kesiyor. Nasıl kesiyor? Bi hapsi mecarihi. Yani nefes kanallarını, nefes yollarını hapsetmekle ne yapıyor? Sanki kendi ne yapıyor? Nefesini kesmiş oluyor. Ve min qila lil buhri el kat'u. Şimdi buhur böyle kesik kesik ara ara nefes alıp veren kişiye de ona buhur denir, ona da kata denir. Çünkü o da ara ara kesiliyor ya. Nefes almada zorluk çekiyor. Ona o bühre el kat'u demişler. Peki bunun feliyanzur her yüzibene keyduhu bak. Keyd dedi. Bu yaptığı fiile işe tuzak denmesinin sebebini söylüyor. Ve summiye fi'lu keyden li'ennehu veda'ahu mevdi'al keydi. Çünkü bu fiili sanki tuzağın yerine koymuş. Yani bu ipi uzatması, boyuna geçirmesi ve kendini nefesini kesmesi ve böylece intihar etmesi bu sanki bir tuzağın yerine, tuzak yerindedir. Haysu lem yaktir ala gayri. Çünkü başkasına gücü yetmez yani. Yani bu yaptığı işten başka bir iş yapamaz. O yüzden buna ne yapmış? Tuzak denilmiştir. Ev ala sebilil istihza, istihza yoluyla, tehekküm yoluyla. Çünkü o yaptığı işin vebali sonunda ne yapacak? Kendine dönüp dolaşacak. لِأَنَّهُ لَمْ يَكِدْ بِهِ مَحْسُودَهُ. Çünkü diyor haset ettiği kişiye tuzak kurmamıştır. İnnemâ kâde bi nefsehu. Belki kendi nefsine ne yapmış? Tuzak kurmuş. Çünkü kendi hayatına son vermiş oluyor. Haset ettiği kişiye bir şey olmaz ki yani. Bu iş yaptığı zaman yani Efendimiz'e bir zararı dokunacak mı? Hayır. Zararı kendinedir yani. Vel muradu leyse fi yedihi illa ma leyse bimuzhibin lima yagizuhu. Diyor onun elinde ancak ne vardır? İlla ma öyle bir şey var ki leyse bimuzhibin lima yagizuhu. Öfkelendiği şeyi gidermeyecek bir şey vardır ki o da nedir? Kendi hayatına son vermek. Yani kendi hayatına son verecek yani. Başka bir şey yapamaz. Yani kendine zarar verir. Başkasına zarar veremez bu yaptığı işten dolayı. Vakile başka bir görüş bu ayeti tefsir eden فَلْيَمْدُدْ بِحَبْلٍ اِلَى السَّمَاءِ الْمُزِلَّةِ. Biz şimdi semayı beyt tavan demiştik. Şimdi bu görüşe göre birinci kat sema. Diyor oraya bir ip uzatsın. وَلْيَسْعَدْ عَلَيْهِ Ve onun üzerinde ne yapsın? O göge doğru tırmansın. فَلْيَقْتَعِ الْوَحْيَ اَنْ يَنْزِلَ عَلَيْهِ. Efendimiz'e gelen vahiy, inen vahiy ne yapsın? Kessin diyor.
Yani bunu yapabilir mi? Yapamaz tabii. Yani Efendimiz'e gelen vahiy gidermek istese bile bunu ne yapamaz? Yapamaz. Allah Teala Resulüne vahiy göndermeye devam edecektir. وَقِلَ كَانَ قَوْمٌ مِنَ الْمُسْلِمِينَ Müslümanlardan bir topluluk bi şiddeti gayzihim ve hanakihim alel müşrikin, müşriklere olan çok şiddetli öfke ve kinlerinden dolayı yestebtiûne mâ vaadallahu rasûlehu minen nasri. Allah'ın Efendimiz'e vaat etmiş olduğu yardımı gecikmiş görüyorlardı. Diyorlardı ki niçin bu yardım gelmiyor hemen? Ve âkharûne minel müşrikîne, müşriklerden bazıları ise yuridûne ittiba'ahu, Peygamber Efendimiz'e ittiba etmek istiyorlardı. Ama ve yahşevne en la yesbute emruhu. Yani onun, yani Efendimiz'in emrinin sabit olup olmamasından da çekiniyorlardı. Acaba ya bu peygamberin durumu ne olacak? Yani bu getirdiği din gerçekten doğru mu değil mi? Allah ona yardım edecek mi etmeyecek mi? Öyle bir şüpheleri var, bir tereddütleri var. Fenezelet. Diyor bu ayet nazil oldu. Ve kad fussiren nasru bir rizki. Şimdi buradaki men kâne yazun en len yansurahullah, yani en len yerzukahullah diye tefsir etmişler bazı alimler. Ve kîle ma'nahu ennel erzâke biyedillah la tunalu illa bimeşiyetihi. Diyor rızıklar Allah'ın kudretindedir. Ona ancak Allah'ın iradesiyle ulaşır. Allah dilerse o rızkı elde edebilirsin. Dilemezse o rızkı elde edemezsin. Ve la budde lil abdi miner rida bi kısmetihi. Madem öyle diyor, kul için Allah'ın taksimine rıza göstermek kaçınılmazdır, vardır. Femen zanne ennallaha gayru razıkı. Bende gayru yoktur. Oraya ekledim. Bizim nuskada da epey hatalar var. Bu Darül Kütübül İlmiye çok hatalar var. Böyle çok herhalde baskıdan kaynaklanan, iyi tahkik edilmemiş. Belki tahkik edilmiş, yani basarken herhalde öyle gözden kaçmış yani. Tabi sonradan kontrol de etmiyorlar. Yani kitap çıktıktan sonra insan bir göz atar. Ya acaba bu kitap çıktı ama bu baskıda hata var mı yok mu, baştan sona bir en azından bir heyet oluşturup onu gözden geçirmeleri lazım. Femen zanne ennallah gayru razıkihi, yani razık yani mene gider. Yani kim zannederse Allah kendisini rızıklandırmayacak. Ve leyse bihi sabrun ve istislamun. Onda sabır ve teslimiyet de yok. O zaman ne yapsın? فَلْيَبْلُ غَايَةَ الْجَزَعِ. Ne yapsın? O sızlanmanın en son noktasına ne yapsın? Ulaşsın ki vevel ihtinaku. O da nedir? Kendini boğmasıdır. فَاِنَّ ذَٰلِكَ لَا يَقْلِبُ الْقِسْمَةَ. Bu kısmeti değiştirmez. وَلَا يَرُدُّهُ مَرْزُوقًا. Ve kendisini de rızıklanmış bir kişi yapmaz. Yani kendisini rızıklandırmaz bu yaptığı fiil, iş diye tefsir eden alimler de var yani.
Ve kezalike enzelnahu ayat mubeyyinat. Ey ve misle zalikel inzali, işte bu şekilde inzal etmekle enzelnel Kur'ane küllehu. Kur'an'ı hepsini bu şekilde inzal ettik. Ayatin beyinat. Yani Kur'an-ı Kerim'in bütün ayetlerini hep apaçık olarak ne yaptık? İnzal ettik. Ve li'enne Allaha yehdi bihi, Allah bu inzal ettiği Kur'an'la ellezine ya'lemu ennem yu'minun, ezelde iman edeceklerini bildiği kişileri ne yapmıştır? Hidayete erdirecektir. Ev yusbitellezine amenu ya da yusebbitellezine amenu. Ayete uygun olsun, yusebbite okuyalım. Ve yusebbitullezine amenu bil kavli sabit diyor Yüce Allah İbrahim suresinde. Ev yusebbite bi enne liya'lemu ennehum yu'minun ev yusebbitellezine amenu ve yezidehum huden enzelu kezalike mubeyyenen. Ve li'enne Allah yehdi bihi ellezine ya'lemu ennehum yu'minun ev yusebbitellezine amenu ve yezidehum huden enzelu kezalike mubeyyenen. Böyle ne yapmıştır? Böyle apaçık Kur'an-ı Kerim'i ne yapmıştır? Böylece indirmiştir. Tabi farklı tefsir edenler de var. Celaleyn'de mesela şöyle tefsir ediyor. Diyor ki nasıl ki bu ayet nazil olduğunda ondan önce inen ayette nasıl böyle apaçık inmişse ondan sonra gelecek ayetleri de Yüce Allah böyle apaçık olarak ne yapacak? İnzal edecek, indirecek. Yani Kur'an-ı Kerim baştan sona ayetleri hepsi apaçık olarak indirilmiştir. Ona işaret ediyor. Ey ve misle zalikel inzali enzelnel Kur'ane kullehu ayatin beyinatin. Kur'an-ı Kerim'in işte böylece bütün ayetlerini apaçık olarak ne yaptık? İnzal ettik, indirdik. Ve li'enne Allaha yehdi bihi. Allah bu Kur'an sayesinde hidayet eder. Kimi? Ellezine ya'lem ennem yu'minun. Yani Allah ezelde iman edeceklerini bildikleri kişilere hidayeti nasip edecek. Ev yusebbitellezine amenu ve yezidem huden. Ya da buradaki hidayete murat, yani Allah o iman edenleri zaten Allah onlara iman nasip etmiş, imana onları ne yapmış? Ulaştırmış ama o imanda sabit kılmak manasında. Ev yusebbitellezine biennallaha yehdi ev yusebbitu. Evet. O zaman yusebbitu okuyacağız. O yehdinin tefsiridir. Yani Allah hidayet vermiş. O hidayete sabit kılar yani. Ev yusebbitullezine amenu ve yezidum huden. Onların hidayetini artırır. Çünkü hidayet var. Allah hidayet vermiş. Mühim olan o hidayete sabit durmak. Ve onların hidayetini artırmak.
Ev yusebbitu'llezine amenu ve yezidum huden enzelu kezalike mubeyyenen. Böyle Kur'an'ı ne yapmıştır? Böyle apaçık olarak indirmiştir diyor. Bizim tefsir ulema ne yaptı buraya? Evet, innellezine amenu, orada duralım inşallah. Yarın devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.